Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle LGS sabahı yanımızda ne götürmemeliyiz? Şimdiye kadar gerek okulda, gerek dershanenizde, gerek rehber öğretmenleriniz, danışman öğretmenleriniz sizlere sabahında, LGS'nin sabahında yanınızda iki kurşun kalem, bir kalem tıraş, bir tane iz bırakmayan silgi ve bir de üzerinde yazı olmayan bir pet şişenin içerisine su götürebileceğinizi söyledi. Bunlar doğrudur arkadaşlar. Bunları mutlaka sabahında yanınızda, nüfus cüzdanınızla birlikte bunları da yanınızda bulundurmanızda fayda var. Peki LGS'den birkaç gün önce ve LGS sabahı ne yapmamalıyız veya da ne yapmalıyız? Arkadaşlar bir kere en önemli olan şey kesinlikle alışkanlıklarınızdan vazgeçmeyin. Yani bundan ne kastediyoruz? Bundan en önemli kastettiğimiz şey şu. Bir, yemek yeme alışkanlığınızdan vazgeçmeyin. Hiç yemediğiniz bir yemeği sınav sabahında kalkıp da yemeğe kalkarsanız eğer o gün mutlaka bir karın ağrısı çekersiniz. Peki annenizin ısrarıyla beynin çalışsın deyip biraz glikoz olsun deyip size çikolata verirse onu da almayın. Eğer sizler sabahında çikolata yemiyorsanız, normalde okul sabahlarında çikolata yemiyorsanız arkadaşlar yemeyin. Sabah kahvaltı yapmadan okula gidiyorsanız arkadaşlar o güne özel kahvaltı yaparak okula gittiğinizde, sınav yerine gittiğinizde bağırsaklarınız fazlasıyla çalışacak ve sizi de etrafı da belki de rahatsız edecek. Bu yüzden arkadaşlar rutininizi bozmayın. Peki yanımızda ne götürmemeliyiz? Arkadaşlar yanımızda ne götürmemekten de ziyade öncelikle şunun da üzerine bir duralım. Bir, son gün deneme yapmalı mıyım? Çocuklar deneme eğer mutlu edecekse sizi, motive edecekse deneme yapın. Ama yok, kendimi tedirgin hissederim diyorsanız yapmayın. Peki konu çalışmalı mıyım? Arkadaşlar mutlu olacaksanız veya kendinizi daha huzurlu hissedeceksiniz. Birkaç tane konuya bakmanızda problem yok. Ama normalde bizim tavsiyemiz son 48. saat başladığı andan itibaren artık pause düğmesine basın ve durun. Biraz beyniniz dinlensin, bedeniniz dinlensin, ruhunuz dinlensin. Daha sonrasında da sabahında kalkın, dinç bir şekilde sınava gidin. Sınava giderken yanınızda götürmemeniz gereken en yegane şey bir tutam heyecanlı bir anne ve bir tutam da çok heyecanlı bir baba.
Arkadaşlar, biz şuna şahit olduk. Sınav sabahında çocuklar annelerini teselli ederken buluyoruz. Bundan ne mi demek istiyoruz? Bundan demek istediğimiz şey şu. Çocuk annesine, anne heyecanlanma, problem yok, sakin ol, bir şey olmayacak, hemen sınava girip çıkacağım, her şey çok güzel olacak, bir sıkıntı çıkmayacak deyip çocuğun anneyi heyecanlandırdığı bir sınav sabahı, sınav bahçesi görüyoruz. O yüzden arkadaşlar, eğer sizin anneniz de böyle bir anne ise, sizinle her şeyini yaşayan bir anne ise, heyecanınızı, üzüntünüzü yaşıyorsa o sabah böyle bir heyecanlı anne sizi daha çok yorabilir. O yüzden annenizi öpün ve evden sessizce çıkın. Ama sınava beni babam götürüyor diyorsanız da arkadaşlar ve babanız da çok heyecanlıysa, sizi bir cenke gönderir gibi o gün sınava götürecekse arkadaşlar, babanızla arabaya binin ama arabadan babanız daha inmeden hemen sınav yerinize koşun. Çünkü heyecanlı bir anne, heyecanlı bir baba maalesef çocuğu heyecanlı hale getiriyor. Değerli velilerimiz, şunu unutmayın. Çocuklarımız, öğrencilerimiz bir yıldır bugünü bekliyorlar ve aslında şu anki psikolojileri bir an önce gelsin ve bitsin. Onlar o sabahı iple çekerken sınav yerini de sınav saatini de iple çekiyorlar. Bitsin ve saat 12.30'dan sonra, birden sonra özgür bir hayat onları beklesin. Ben öğrencilerimden en çok duyduğum cümleyi size ifade edeyim. Hocam sınav bittikten sonra duvarlardaki tabelaları bile okumayacağım. Bu kadar yorgun bir çocuğunuz var şu an. O yüzden sınav sabahında onları sakinleştirmekten ziyade onlara tavsiye edebileceğiniz en yegane iki şey var. Size güveniyorum, sana güveniyorum, sen elinden geleni yaptın biliyorum, artık takdir Allah'ındır deyip çocuklarınızı rahatlatabilirsiniz. Sınav bittikten sonra da nasıl geçti sorusundan ziyade bitti, kurtuldun, artık serbestsin, özgürsün ve sen artık bir liselisin deyip onları o yaz tatilinin güzel, sakin, heyecanlı saatlerini, günlerini bırakmanızda fayda var. En önemli şey çocuklarınıza güvendiğinizi söyleyin. Ve bir de sınav ne olursa olsun, sınavdan nasıl çıkarlarsa çıksınlar veya sınavdan nasıl puan alırlarsa alsınlar, bu hayatta bir şey değişmeyecek. Evlatlarınızın sizin olduğunuz, yani o çocuklar sizin ve bu sadece bu büyük sınav maratonunun bir basamağı.
LGS sadece bir basamağını oluşturuyor. Eğer YKS'de de psikolojisi sağlam, morali düzgün, hayattan güzel dersler almış ve kendine güvenen bir çocukla üniversite sınavına hazırlandırmasını istiyorsanız, çocuğunuzun bu şekilde hazırlanmasını istiyorsanız şimdi onun psikolojisine yatırım yapma zamanı. Bunun için de en önemli faktör ona güvendiğinizi söyleyin. Onun elinden geldiğini yaptığını söyleyin. Sınavın sonucu ne gelirse gelsin, onun sizin evladınız olduğunu ve bu gerçeği hayatta hiçbir şeyin değiştiremeyeceğini söyleyin. Sınavda şimdiden tüm çocuklara başarılar diliyorum. Yurdumun anneleri ve babaları. O gün sınav için sizin yapabileceğiniz tek bir şey var. Çocuğunuzun arkasından dua etmek ve sınavdan sonraki süreçte odasını, etrafını, insanları ona moral vermek için düzgün hale getirmek. Şunu yapabilirsiniz. Sınav sabahında çocuğunuzu gönderdikten sonra onun odasını düzenleyebilirsiniz. Bütün LGS kitaplarını kaldırın. Bütün sınav notlarını kaldırın. Bomboş bir kütüphane bırakın ona. Odayı düzenleyin ve üzerine bir not yazın. Bugünkü sınavın ne geçerse geçsin, sen benim evladımsın. Ve biz seninle upuzun bir yolculuğa çıktık. Bundan sonraki kısımda da yine senin yanında olacağız deyip bir not bırakırsanız odasına, belki de bu her şeyden çok daha önemli, ona destek olacaktır. Değerli velilerim, öğrencilerinize, çocuklarınıza şimdiden büyük başarılar diliyoruz. O günü siz sakin olursanız çocuklar da sakin olacak. Çocuklar bir yıl hatta 2 yıldır beklediğiniz gün gelmek üzere. Size tavsiyemiz alışkanlıklarınızdan vazgeçmeyin. Çikolata yiyorsanız yiyin. Süt içmiyorsanız o sabah özel bir süt içmeyin. Bir gün önce deneme yapmak istediğinizde, yaptığınızda mutlu olacaksanız deneme yapın. Ama yok, eğer yaptığınızda bir sonuç aldığınızda moraliniz bozulacaksa yapmayın. Bir konu tekrar yaptığınızda mutlu olacaksanız yapın. Ama yoksa emin olun o son denemenin, son konu tekrarının size çok da faydası olmamayabilir. O yüzden dikkat edin. Hiç gitmediğiniz orman gezisine sınavdan bir gün önce gitmeyin. Hiç gitmediğiniz bir vapur seyahatine, vapur gezisine çıkmayın. Çünkü bunlar sizi biyolojik olarak da olumsuz etkileyebilir ve sınav sabahına, sınav yerine olumsuz bir etkiyle gidebilirsiniz. Alışkanlıklarınızdan vazgeçmeden heyecanlı anne ve babalarınızı sakinleştirerek sınava gitmenizi tavsiye ediyorum. Bir tutam heyecanlı anne, bir tutam heyecanlı babayla sınava gitmemenizi de özellikle tavsiye ediyorum. Hepinize şimdiden başarılar. Kolay gelsin.